Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet'ların savunmasını yapacağız. Yani tuvaletler tarafından saldırıya uğrayan bir şehri kamera adamlarla, kameramanlarla korumaya çalışacağız arkadaşlar. Roblox'ta bu oyun gerçekten çok seviliyor. Umarım sizler de bu oyunu ben oynarken, izlerken eğlenirsiniz ve seversiniz. O zaman hadi oyunumuza başlayalım. Şimdi buradan geliyoruz. Ya buradan çeşit çeşit haritalar var ama benim bildiğim tek bir harita var. Burası da Toilet City diye geçiyor arkadaşlar. Oraya başlıyoruz. Oyunumuz başlarken de like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Böyle oynamayı istediğiniz oyunlar varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi oyunumuz açılmaya başlıyor. Oyunumuz açılsın. Amacını birazcık anlatayım size. Şimdi oyun böyle başlıyor arkadaşlar. Easy, Medium, Hard, Nightmare diye. Ben Easy yapmayacağım. Medium'da oynayacağım. Çünkü karakterlerim şu an için ona yetiyor. Buradan yavaş yavaş Skibidi tuvaletler gelmeye başlıyor. Ondan sonra buradaki şehre saldırmaya çalışıyor. O yüzden bizim onları durdurmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben öncelikle bunu kullanıyorum. Şöyle bir tane buraya koyalım. Bir tane şöyle koyalım. Çünkü yavaş yavaş öldürebileceğiz. Para sınırımız var. Aşağıda paramız var. Parayla karakterlerimizi tek tek koyuyoruz arkadaşlar. Sırayla bunları güçlendirmeye çalışıyoruz ki böyle buradan gelen tuvaletleri öldürebilirim. Bak noob toilet geliyor, görüyor musunuz? Ama noob olduğu için zaten çok kolay ölüyor. Şimdi skip yapıyoruz. Sırayla galiba 30 bölüm olması lazım. 30 muydu, 29 muydu? Öyle bir şey olması lazım. Şimdi sırayla bunları öldürmeye çalışıyoruz. 200 200, hadi çok hızlı bir şekilde öldürdük. Hatta bir tane daha şundan satın alabilirim ki işimizi garantiye alalım ki hızlıca öldürelim arkadaşlar. Şimdi diğer... Aa bak, bir tanesini kaçırmışız, gördünüz mü? Bir tanesini kaçırmışız ya, bak dikkatimden kaçtı. Tamam, onu da yok edelim hemen şöyle. Çok hızlı bir şekilde bunlar tamam tek yedi. Hemen diğer wave'e geçiyoruz. Wave 3, yani bölüm 3'e geçiyoruz arkadaşlar şimdi. Bakalım. Şimdi bunları da yükseltebilirim. Ayrıyetten çok büyük alana vuran şöyle bir karakterimiz var. 200 TL'ye. Mesela bunların adları neymiş? Mesela Large Cameraman var. Ondan sonra bu ne? Titan Speakerman var. Bu neymiş? Surveillance Camera Woman, Large Cameraman. Bu benim kullandığımda Firework Cameraman. Yani bu havai fişek atıcısı. Onun harici böyle menzili büyük ama atış gücü düşük karakter var mesela. Bu karakterimizin menzili çok büyük ama atış gücü mesela bunlara göre daha düşük. Yani böyle hemen öldüremiyor. Böyle tek tek ateş ediyor. Güzel bir şey aslında. Çok büyük alana sıkabiliyor. Ondan dolayı gerçekten çok güzel. Şimdi tek tek güçlendirmek istiyorum. Şöyle wave'leri de hızlandırabiliriz. İlk önce şu karakterimi güçlendireceğim ki ilk başta gelen ya da ilk önce bunu mu güçlendirsek? Şimdi kararsız kaldım. Bunlar zaten tek atıyor şu anda.
Bence onu bir skip diyelim. Onu güçlendirelim arkadaşlar. Ne diyorsunuz? 300 geldi. Bak güçlendirdim. Gördünüz mü? Nasıl sıkıyor? Artık daha hızlı sıkmaya başladı ve daha büyük alana hedef alabiliyor. Bu oyun gerçekten çok eğlenceli. Bu oyunu 4 kişiye kadar da arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Yani gerçekten çok zor. Hele çok güzel. Hele en zor moddayken var ya, böyle kıran kırana bir mücadele oluyor. Çünkü herkes parası olduğu kadar koyabiliyor ve para kasmanız gerekiyor oyunda. O yüzden gerçekten birazcık strateji gerektiren bir oyun. Düşünmeniz lazım. Öyle işte nereye hangi karakteri koyayım. Mesela ben bunu en ortaya koydum. Gördüğünüz gibi her yere sıkabiliyor. Bunları da bilerek aralıklarla koyuyorum ki birbirine etki etmeden. Şimdi bunlar çok yavaş ateş ediyor. Fark ettiyseniz çok yavaş ateş ettiği için birbirine etki etmeden dedim ki işte diğerlerine de kullanabilsinler. Şimdi bir wave'i daha geçebilirsek hadi. O bak güçlüler gelmeye başladı bunlar. 700'lükler bakalım %90 oldu. Tamam, şimdi geçebiliriz galiba. Bunları öldürür herhalde. Aynen, şimdi şuna da upgrade basalım. Hadi buna da basalım şimdi. Evet, 3 havai fişekli adamımızı da güçlendirdik. Bunlar son seviyeye geldiği zaman silahlı adama dönüşüyor arkadaşlar. Şimdi ben de bir takipçim sağ olsun bana bir tane Legendary item gönderdi. Bunlarda işte Legendary, Basit, Uncommon falan diye itemler var. Bu Legendary item, bu Titan Speakerman. Aslında bayağı bir güçlü ama çok yavaş ateş ediyor. Ondan dolayı da onu en sonlara doğru koyacağım arkadaşlar. O DJ'lerin canı yüksekmiş, gördünüz mü? Tamam, skip yapalım gene. Oo ne? 4100 canlık geldi. Bakın şunun tipe bak. Yaşlı moruk dede, senin ne işin var burada? <laughs> Tuvalet kampına katılmış arkadaşlar. Yaşlı dede bize saldırıyor ya. Hiç terbiye kalmamış ya. Tamam, şunu bir daha güçlendirelim. Bakın alan ne kadar büyüdü ve daha hızlı vurmaya başladı arkadaşlar. Şimdi sırayla bu arkadaşımıza artık ihtiyaç kaldı mı? Kalmadı. Bunu da satalım lan. 50'ye sattık ya. 100'e koyduğumuz şeyi 50'ye sattık arkadaşlar. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi şundan bir tane daha mı koysam yoksa büyücüleri mi güçlendirsem yoksa titan mı koysam, çok kararsız kaldım. Aslında bir tane titan şuraya patlatsam iyi olur gibime geliyor. Şöyle bir tane titanı koyalım şuraya ki belki büyük bir şey gelirse arkadaşlar ona saldırmakta çok faydalı olabilir. Bazen canı çok yaratıklar geliyor, yani tuvaletler geliyor. Onlara saldırmakta çok etkili oluyor. Titan da hatta bir tane güçlendirelim. Şunun tipe bak ya. Diğerleri yanında küçücük kalıyor arkadaşlar. Ben bile yanında küçücük kalıyor. O Allah ateş ediyor bak. Aa bak güçlüler gelmeye başladı, görüyor musunuz? Bak Titan artık ateş etmeye başladı arkadaşlar. Bunlar birazcık daha güçlüydü ama bize söker mi? Sökmez. Bak en güçlüleri gelmeye başladı. Şimdi onu mu güçlendirsek? Titan'ı güçlendireyim arkadaşlar. Titan ne kadar hızlı sıkarsa o kadar iyi. Zaten Titan tek atıyor bunları gördüğünüz üzere. Şimdi ilk gelen 650 liramla da 650 dolarla da bu kameraman şeyini yükselteceğim. Havai fişekçi kameramanı yükselteceğim. Bakalım onun da etkisi olacaktır. Bir skip daha basıyorum. Zaten hızlı bir şekilde yapıyoruz. Kameramanı yükselttim. Bakayım daha hızlı sıkmaya başladı. Eyvah. Eyvah, kaçırır mıyız? Yok, kaçırmıyoruz. Güzel güzel güzel, çok güzel. Hadi bunu da güçlendireceğim. Şimdi bunu da 3 seviyeye basmayı düşünüyorum.
Ya da ilkine 1500 verip onu mu yükseltsem? Ya da o da güzel sıkıyor aslında. Şimdilik şunu yükselteyim, olmadı bakalım. Önce bunu yükselttik arkadaşlar. Şimdi ardından bir şey daha yükseltmek istiyorum. Çok gaza geldim şu an. Skip basasım var. Basın bakalım ne geliyor. Oo, güçler geldi, bir de hızlar geliyor. Bu hızlar çok tehlikeli arkadaşlar. Çok hızlı gidiyor. Önden yardırıyor bak. Bunu max seviye yaptım. Çuv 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 nasıl sıkıyor görüyor musunuz? Bak çok hızlı yok etmeye başladı. Çok hızlı yok etmeye başladı. Şunu da yükseltelim. Artık bu da bayağı uzağa vurmaya başladı. Titanımız çok uzağa vurmaya başladı. Ya bu oyunu burada domine ediyoruz. Haritanın diğer taraflarına da sıçramamıza hiç gerek kalmıyor. Zaten şehrimizin de burada savunmada şu an şehrimiz güvende arkadaşlar. Şehrimizin ortasına koyabiliyoruz mu? Koyamıyormuşuz. Neyse şimdi orayı biraz daha güçlendirelim. Şöyle artık auto skip yapabiliriz. Artık çok hızlı bir şekilde savaşabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi onu değil de şu 650'yi de yükseltelim. Şimdi ardından neyi yükseltmemiz lazım? 1510'u yükseltebiliriz. Tamam, yenilerini de koyabiliriz. 1510'u da yükseltebiliriz. Aslında şuraya bir titan daha koyabilirim arkadaşlar. Ki diğer taraflara da etkisi olsun. Şuraya bir tane daha titan koyalım hatta. O titanımızı da çok hızlı bir şekilde yükseltelim. Dur. 600'ü de bastık aynen. Şu an iki titanımız da aynı güçte mi? Yok. Diğer titanımız 4 seviye, bu 3 seviye. Tamam, diğer titanımıza gelmeden önce bunu da yükselteceğim. Ama eyvah, çok hızlı geliyorlar. Bak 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 ne kadar hızlı geliyorlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi büyükler de geldi. Bu titanımızı da yükselttik. Şimdi çok hızlı bir şekilde yok edebiliyoruz. Hiç sıkıntı yok. Daha seviye 15'teyiz. Gitgide artıyor bakın. Minigun'lı geldi ve bu minigun'lı bir hatırladığım kadarıyla bu benim kameraman adamlarıma sıkıp onları durduruyordu en son. Ama galiba değişmiş mi ya da ben mi yanlış hatırlıyorum? Tam oo bak güçlüsü geldi ama dayanamadı. Bizim gücümüze dayanamadı ve çok hızlı bir şekilde öldü. Tamam, titanlarımızı da güçlendirebiliriz. Şu titanımız 1500 istiyor. Şu titanı hadi hadi oğlum hadi oğlum 1500 geldi. İşte bu, bak bak bak. Daha hızlı sıkmaya başladım. Max seviye şu an. Boss gelmiş. Tam 31.000 canlı boss gelmiş. Bak abi tek yedi. Boss bile tek yiyor şu an. O kadar güçlü olduk ki arkadaşlar. Boss bile tek yiyor. Bu arada burada mesela şu an mouse'umu görüyorsanız 6'ya 15, yani 15 tane tuvalet yani kameraman koyabiliyorsunuz diyor. Ben daha 6 tane koymuşum işte 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane koymuşum. Burada kaç tane tuvaletin şu anda haritanın içinde olduğunu ve size saldırdığını gösteriyor. Çok hızlı bir şekilde diğer seviyeye de geçtik. 3K paramız oldu. Bu max seviye. Bunu da maxlayalım. Bu da max seviye. Bunu da max yapalım arkadaşlar. Tam bu zaten max seviye. Önce şu an haritadaki bütün karakterlerimi max yapıp ardından diğer yerine başka karakterler koymayı düşünüyorum. Şu an çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Galiba bundan sonra dahasını koymama gerek kalmayacak ama ben gene de koyacağım arkadaşlar. Şöyle buraya ne koyabiliriz? Mesela buraya bir tane daha Şey koyalım. Şöyle şunu koyalım arkadaşlar. Geldiği gibi sıksın. Böyle yüksel abi. 1500'e basamadık. Daha o kadar paramız olmamış. Baksanıza geldiği gibi öldürüyor arkadaşlar. Bu da max seviye olmuş. O da max seviye yapmışız. Onu da yapmışız arkadaşlar. Bir tane daha titan koysak şöyle. Bu diğer titanı da şöyle, bunun etkisi bayağı büyük. Diğer titanı da şuraya koymak istiyorum. Şöyle bu titanımızı da yükseltelim. Bunu max yapamadık. Paramız yetmedi çünkü. Onu da max yaptıktan sonra büyük ihtimal çok hızlı bir şekilde öldürecektir arkadaşlar. Şimdi bakalım. Evet bak ne kadar hızlı öldürüyor, görüyor musunuz? Bundan sonrası rahat arkadaşlar. Elimizi böyle koyuyoruz arkaya. Çünkü bütün yükseltmeleri yaptık. Ve medium'u artık bence başarıyla tamamladık. Çünkü zaten 21'e geldik ve daha fazla yapacak bir şey kalmadı yani. Her şeyi yaptık çünkü. Ekstra ne yapabiliriz? Mesela bende ekstra böyle large kameraman diye bir şey var. Mesela bunu bir kullanmayı deneyebiliriz. Ben bunu hiç kullanmamıştım daha önce. Bu ne yapıyormuş ha? Wow, ta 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 ta. Abi sen asker misin? Özel <laughs> özel harekat gibi. Bak bak bak. Ta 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 atış. Bak gördünüz mü? Bunu durdurdu. Ona vurdu ve durdurdu onu. Arkadaşlar öyle özellikleri var onların da. Böyle şeyler yapıyorlar. Dur şimdi şuraya. Aa, bayağı güçlü olmaya başladılar aslında. Şuraya bir kamera, bu bir tane daha paraşüt şeyci koyalım. Havai fişekçi, paraşütçü diyecektim. Komandoya bağladık iyice. Buraya da bir tane koyalım. Şöyle güçlendirelim burayı da. Aslında bir tane daha koymalık param var. Şuraya da bir tane. Şuraya da hadi hadi oğlum koyduk bir tane. Bunu da güçlendirelim arkadaşlar. Direkt max seviye yapıyoruz da artık kapıdan içeriye geçemiyorlar bile. 24 seviye olduk arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Kapıdan içeri giremiyorlar bile. Hatta şuraya da bir tane koyabilirim. Şunu da fullleyelim hemen. Hatta bir tane daha mı koysak? <laughs> Çünkü hakkımız var daha. Ben bu Firework kameramanlara bayıldım arkadaşlar. Gerçekten mükemmel çalışıyorlar. Hatta dur, onu vurdular bir dakika. Abi kendine gel. Uyuyorsun lan. <laughs> Savaşın ortasında uyuyor manyak herif. Tamam bak. Kapıdan içeri giremiyorlar bile arkadaşlar. Yani giriyorlar da bak bosslara bak, anında ölüyor. Bosslar çok hızlı bir şekilde ölüyor arkadaşlar. Aslında bir tane daha titan koyabilirim. Zaten 14'e 15 şu an. Yani sadece bir tane koyma hakkım var. Onda sonuncuyu da titan koymakla kullanıyorum. Evet, paramızı da fullleyelim. Zaten 26'ya geldik ve 30'da bitiyor arkadaşlar. Yani neredeyse oyunun sonuna geldik. Bitirdik ya, baksana şaheser dizdim buraya adamları. Şehri <laughs> koruyoruz arkadaşlar. Bu arada bu oyunu benimle birlikte oynamak isterseniz benim adım oyun_doktorum. Beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Birlikte bu oyunu oynayabiliriz. Discord adresimize de katılabilirsiniz. Bayağı çekişmeli geçiyor. Vacuum Toilet girdi ve Vacuum Toilet'i de öldürdük arkadaşlar. Ne kaldı geriye? Vay, hiçbir şey kalmadı. 27'nin %10'undayız. Çok yavaş ilerliyor ya. Bu saatten sonrası gerçekten sıkıcı oluyor. Böyle bir anda hepsini salsa var ya, zaten biz yok ederiz hepsini. Bak bundan sonrasında koyamıyoruz zaten çünkü şeyimiz kalmadı.
28'deyiz. 28'de çok hızlı bir şekilde tamamlıyoruz. Artık 29'da otomatik skip atması gerekiyor. Çünkü zaten çok hızlı bir şekilde öldürüyoruz. Bakın içeride en fazla 7 oluyor, 8 oluyor, geri 3. Oo. Mutant tuvaletlara bak, adam tank gibi ama dayanamadı. Gene de bizim gücümüze dayanamadı arkadaşlar. 29'a geçtik. Az sonra 30 geliyor. Boss gelecek arkadaşlar. Az sonra 30 geliyor. Jackpot geldi. Large geldi. Hadi boss gelecek. Hadi. Hadi bakalım boss. Hadi neredesin? <laughs> Boss'u bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi boss gelecek. Bakalım boss geliyor mu? Daha gelemedi boss'umuz. Hadi bir türlü gelemedi. Hadi. Hadi işte bu. Oo, bunlar Giant daha. Boss gelmedi. Boss gelmedi. Bunlar boss'tan önceki son şeyler arkadaşlar. Direnişler. Ama onlar bile bize dayanamıyor. Boss hala gelmedi. Allah oğlum. Bu ne lan? 44 bin, 50 bin canlı tuvaletler geliyor. Silahlılar geldi arkadaşlar. Artık silahlar gelmeye başladılar. Boss geldi. Tam 214 bin canı var. Uçabiliyor. Uçan tuvalet. Ama bize dayanamadı ve öldürdük. Onu da bitirdik arkadaşlar. Şöyle lobby dersek, başladığımız yere dönüp play again dersek tekrardan oyun yeniden başlıyor. 20k parayla tamamlamışız. Şöyle dönelim. Arkadaşlar ben medium'u çok kolay tamamlayabildiğimi düşünüyorum. Hiç kaçırmadım. Bence siz de oynarsınız, hiç kaçırmazsınız. Yavaş yavaş yükseltebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şu trade'leri de reddedelim. Videomuza like atıp kanalımıza da abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.